ABD'nin göbeğinde Miami'de bir AVM'de uzaylı paniği yaşandı. Çok sayıda güvenlik görevlisinin olay yerine sevk edilmesiyle olay tüm dünyada ses getirdi. Sosyal medya bu haberlerle çalkalandı. Bayfront Marketplace'te yaşanan son olaylar hem soru işaretlerini hem de heyecanı arttırdı. İşte Miami'deki uzaylı istilası haberindeki detaylar. Bu hafta sosyal medya dünya dışı ziyaretçilerin Miami'deki bir alışveriş merkezine indiğine ikna olarak spekülatif bir çılgınlığa dönüştü. Olayın gençlerin Bayfront Marketplace'te havai fişek patlatmasıyla başladığı ve bir arbedeye dönüştüğü bildirildi. Bu kaos bazılarının silahlı saldırı olduğuna inanmasına yol açtı ve 4 tutuklamanın yapıldığı bir polis müdahalesi olarak kayıtlara geçti. Ancak olay alışveriş merkezindeki uzaylıların görüldüğüne dair söylentilerin ortaya çıkmasıyla beklenmedik bir hal aldı. İlk olarak Jack McBarstow tarafından bir TikTok haberi olarak paylaşılan bu iddialar tamamen inandırıcı olmasa da komplo teorisini körükledi. Komplo iki gözlemden kaynaklanıyor gibi görülüyordu. Birincisi, yoğun polis varlığı basit bir kavga için aşırı görünüyordu. İkincisi, bireyler videolarda uzaylı olarak yorumlanan devasa bir figür gördüklerini iddia ediyorlardı. Miami Polis Departmanı'nın uzaylı iddialarına ilişkin cevabı pragmatikti. Burası Amerika ve ne yazık ki halka açık yerlerde toplu katliamlar sıkça yaşanıyor. Kavgaların ve yüksek sesli patlamaların yaşandığı kaotik bir ortam olsaydı bölgedeki tüm polislerin olay yerine koşması mantıklı olurdu açıklaması yapıldı. Miami alışveriş merkezinde görüldüğü iddia edilen uzaylılara ait videoların Pentagon'un internet sitesinde yayınlanması da bu iddialarla ilgili tartışma ve merakı daha da arttırdı. İster ayrıntılı bir aldatmaca, ister yanlış anlaşılmış bir olay ya da daha gizemli bir şey olsun, Miami'deki uzaylı paniği kesinlikle dünya çapında insanları etkisi altına aldı. Havai fişek patlaması için 50'nin üzerinde polis aracının olay yerine gönderilmesi de internetteki tartışmaları alevlendirdi. Bir kesim havai fişeklerin bir çatışmaya benzer sesler çıkarmış olabileceği ihtimali üzerinde dururken, bir kesim gençlerin düzenlediği iddia edilen patlamanın dikkatleri uzaylı ihbarının üzerinden çekmek için bir kılıf olduğunu öne sürdü. Ayrıca Miami Polis Departmanı uzaylı falan inmedi. Böyle bir şey gerçekten olursa Amerikan hükümeti ilk sizi bilgilendirir. Merak etmeyin ifadelerini kullandı. Miami polisi böyle bir açıklama yapsa da geçmişte NASA başkanının uzaylılarla ilgili yaptığı açıklama farklıydı. NASA başkanı Bill Nelson, evrende başka bir yaşam formu olduğuna inanıyor musunuz sorusuna evet yanıtını vermişti. Dayanak noktasını tam olarak açıklamasa da bazı şeyler bizden saklanıyor olabilir. Peki sizce bu olay bir söylentiden mi ibaret yoksa gerçekten dünya dışı varlıklara müdahalenin saklanması mı? Yorumlarda mutlaka yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.